Aşağıdakilerden hangisi sanat konusundaki görüşlerini böyle dile getiren bir yazarın romanını yazarken yapacaklarından biridir? Dostoyevski yolda bir işçi görüyor, yanında bir çocuk var. İkisinin de yüzleri asık, elbiseleri bakımsız, konuşmuyorlar. Bu kadarı yeterli. Roman başlıyor. Bu çocuğun annesi geçenlerde öldü. Babası bir matbaada çalışıyor. Bir tavan arasında oturuyorlar. Bugün pazar. İşçi çocuğu akrabalarından birine götürüyor, ihtiyar teyzesine. Bu teyze herhalde küçük bir zabit ile evlidir. Şakacı bir adam. Kışlanın alt katında bir odaları var. Baba oğul içeri girdikleri zaman teyze semaveri getiriyor. Ve Dostoyevski kendini bu hayatın akışına bırakıyor. Sanat kim bilir nerede kaldı? Bırakın romancıyı alabildiğine gitsin. Üslup ayaklarına dolaşmasın. Bu son cümle aslında bütün parçayı özetliyor. Üsluba takılmasın yazar diyor. Üslup sanatçının ayaklarına takılmasın. Alabildiğine kendini o konunun akışına bıraksın diyor, değil mi? Peki hangisi yapacaklarından biri? A. Etkileyici bir konu seçmek mi? Etkileyici bir konu seçmek hiç böyle etkileyici bir konu değil. Gayet sıradan. Hayatımızda gördüğümüz bir işçi, yanındaki çocuk, değil mi? Normal günümüzde e, karşılaşacağımız bir tip. O yüzden etkileyici olduğunu söyleyemeyiz. Güçlü karakterler oluşturmak. Hayır, güçlü değil. Gördüğün gibi bir işçi, yanında bir çocuk. Karakterler oldukça sıradan. Demek ki bu da olamaz. Üslup kaygısından uzak durmak. İşte yazarın yapması gereken bu. Üslup ayaklarına dolaşmasın diyor. O yüzden üslup kaygısından uzak durmaktır yapacaklarından biri olarak cevap geldi. Toplumsal sorunları gündeme almak. Hiç toplumsal sorunlardan bahsetmedi. Okurun yorum yapabilmesine izin vermek. Okura dair tek bir cümle geçmedi. Okurun yorum yapabilmesine izin vermek böyle hiç geçmeyen ifadelerse doğrudan eliyoruz. Çok net bir şekilde çıktı. Cevap C. Bu parçada yazar aşağıdakilerin hangisinden yakınmaktadır, hangisinden şikayet etmektedir? Yeni yaşam biçimi olarak adlandırılan şey, insanların giderek Batı dünyasının üretim ve tüketim koşullarını kabullenmesinden ibarettir. Bu koşullar insanların yaşamını belirlemekte, insanlara nelerden zevk alınması gerektiğini dayatmaktadır. Gazetelerde, televizyonlarda nelerin moda olduğu, nelerin moda olmaktan çıktığı insanlara dayatılmaktadır. Dikkat, hep dayatılmaktan bahsediyor. Örneğin öteden beri yenilen patlamış mısır yerine sinemalarda ve marketlerde satılan ithal malı mikrodalga fırınlarda hazırlanan patlamış mısır ön plana çıkarılmaktadır.
Reklamlarda ayaküstü yemek türlerine övgüler düzülmekte. Sağlığa ne kadar uygun olduğu tartışmalı ürünler iştah açıcı görüntüler sunulmaktadır. Yani aslında tüketim adı altında insanlara hep batı normlarında ne yapılmaktadır diyor. Bazı değerler, bazı e, tüketim maddeleri dayatılmaktadır, empoze edilmektedir diyor. Buna dair bir yakınma var. Bakalım A. Batı dünyasının yaşam biçimiyle gündemde kalmasından. Hayır, biz bu yaşam biçimlerinin gündemde kalmalarından değil, insanlara tam tersi bu yaşam biçiminin empoze edilmesinden yakınan bir kişi gördük. O yüzden A olamaz. B. Batı'nın üretim ve tüketim koşullarını dikkat insanlara dayatmasından, aynen öyle sürekli vurgulamıştı, dayatmak ön plana çıkartılmaktadır, görüntüler sunulmaktadır, dayatılmaktadır, kabullenilmesinden ibarettir. Hep değil mi? Ne yapıyor? Bir baskın karakter var orada. O kim? İşte Batı dünyasının üretim ve tüketim çılgınlığının, e, kültürünün Türk insanına, burada bahsettiği herhalde tabii ki Türk insanıdır, bizim kültürümüze dayatılması. O yüzden çok net bir şekilde B görünüyor cevap. Patlamış mısır tüketiminin <laughs> sağlıksız olmasından. Bu sadece bir örnek. Yani örnek paragrafı daha iyi anlamamız için verilir. Dolayısıyla C olamaz. Sağlıklı beslenmenin gençler arasında yaygın olmamasından. Şimdi gençler arasında yaygın olmamasından bahsetmiyor. Bir de sağlıklı beslenme de yine sadece bir örnek. Hani yukarıda anlattıklarını daha iyi anlayalım diye bir somutlama yolu. Dolayısıyla bu da değil. Biz genel bir şey ararız her zaman bu tarz sorularda. Modaya uygun giyinmenin son yıllarda gündemde olmasından. Yine bundan yakınmıyor. Evet, modaya uygun olmak, e, bunun empoze edilmesi de yukarıda yakınılan bir şey ama bu da bir örnek. Genel çerçevede biz neyden yakınıyoruz? Ne, neyden yakındığını görüyoruz yazarın. Evet, batıya dair üretim ve tüketim modellerinin, çeşitlerinin bizim insanımıza dayatılmasından, empoze edilmesinden yakındığını görüyoruz. O yüzden de B'de verilen ifade doğrudan karşılamakta cevap B. Bu parçada yazarın altı çizili cümledeki düşünceye varmasının nedeni garipçilerin özelliklerinden hangisiyle ilgilidir? Fransa'ya ilk gidişimde Fransız şiiriyle daha yakından ilişki kurmuş, bu yabancı dili iyice değilse bile bir nebze öğrenebilmiştim. İkinci Paris yolculuğumda işin dibini karıştırdım. Özellikle gerçeküstücülük akımını kurcaladım. O zaman gördüm ki garipçilerin yaptıkları bu akımı Türkçe'ye aktarmaktan ibarettir. Bir kere gerçeküstücülüğü başlatan Freud'u bilmiyorlardı. İkincisi, Türk şiirinde onların davranışlarını bağlayabilecekleri doğru dürüst bir liman yoktu. Buradaki eleştirileri iyi gör. Kısacası toparlıyor. Hareketleri şiirde imgeyi yıkıp işi düz bir alay düzeyine indirmekten öteye geçmiyordu. Bir, şiirdeki yeni çalışmalarıyla dikkat çekmeleri. Şimdi bu Cümlede, paragrafta konuşan yazarın altı çizili cümleyle e, garipçilerin bu özelliklerini aslında çıkaramayız. Çünkü yeni çalışmalarına dikkat çektiklerini söylemiyor. O yüzden bir kesinlikle olamaz. Birin bulunduğu seçenekler gitsin. İki, savundukları akımın içeriğinden habersiz olmaları. Evet, bunu kesinlikle söyleyebiliriz. Çünkü ne dedi? Bu akımı Türkçe'ye aktarmaktan ibarettir. Bir kere gerçeküstücülüğü baştan Freud'u bilmiyorlar. Yani içeriği bilmiyorlardı dedi. Dolayısıyla iki kesinlikle olacak cevapta. O yüzden C'de gitti. Akımın tanıtımından öteye gidememeleri. Yani ne yapıyor diyor dikkat edersen. Kısacası hareketleri şiirde imgeyi yıkıp, yani düş gücünü, hayali, mecaz, metafor dediğimiz unsurları yıkıp işi düz bir alay düzeyine, yani algılamakta halk düzeyine indirmekten öteye geçmiyordu. O zaman akımı tanıtmaktan öteye gidemediler, üstüne bir şey eklemediler, geliştiremediler diyor. Dolayısıyla üçte verilen yargıyı da çıkarırız. iki ve üç olmalı doğru cevap E. Bu parçadan Necip Fazıl Kısakürek ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Söylenemez, değinilmemiştir, ulaşılamaz tarzında olumsuz soru kökleri bizim için yardımcı düşünce sorusudur. Eğer seçenekler kısaysa önce seçeneklerden başlar, anahtar kelimeleri tespit eder, paragrafı ona göre okuruz. Seçenekler kısa, önce seçeneklerle başlıyorum. A. Aldığı ünvanı hak ettiği, zaman içinde düşünsel değişiklik geçirdiği, şiirlerinde siyasi tavrın tavrını ortaya koyduğu, şiirdeki başarısını öteki türlerde de gösterdiği, ölüm temasını başarıyla yansıttı. Şiir yönünden oldukça zengin olan Türk Edebiyatı'nda dizelerin kahramanıydı o. Şurada edebiyatın E'si küçük olacak, onu bir düzeltelim. Gençliğinde sürdüğü bohem yaşamın ardından içindeki coşkun suları tasavvufun ışığıyla sakinleştirdi. Bu ikinci cümle, yani şurası gençliğinde sürdüğü bohem yaşamının ardından içindeki coşkun suları tasavvufun ışığıyla sakinleştirmesi onun zaman içinde bir düşünce değişikliği geçirdiğini gösterir. Buradan biz ne yaparız? Doğrudan B'de verilen cümleyi, yargıyı daha doğrusu doğrularız. Devam. Ölüm temasına hakim şiirlerle tanınıyordu. Şimdi ölüm temasına hakim şiirlerle tanınıyorsa demek ki ölüm konusunu başarıyla şiirlerinde işliyor. Bu da bizi doğrudan E'de verilen yargıya götürür. Dolayısıyla E'de verilen bilgiyi de doğruladım. Necip Fazıl Kısakürek ve aynı dizelerle tutunuyordu yaşamaya. bin dokuz yüz seksen yılında Türkçenin yaşayan en büyük şairi Sultan-ı Şuara unvanını alması da tesadüf değildi dedi. Şimdi ne yaptı? Bir ünvan almış. Bu ünvanı alması da tesadüf değildi diyorsa demek ki ünvanın hakkını veriyor diyor. Dolayısıyla hak ettiğini söylüyor diyor. Şu ifade doğrudan bizi A'ya götürdü. Dolayısıyla A'da verilen bilgiyi de doğruladık. Devam.
Dönemin gazete ve dergilerinde kaleme aldığı şiirleriyle toplumsal ve politik olaylara da göndermeler yapan Necip Fazıl, buradan da işte bir seçenek geldi, dikkat et. Ne yaptı? Demek ki toplumsal ve politik olaylara şiirlerinde yer veriyorsa o zaman ben doğrudan şiirlerinde siyasi tavrını ortaya koyduğunu düşünebilirim. Yani buradan da ne gitti? C gitti. C'de verilen yargıyı doğruladık. Peki Necip Fazıl kelimeleriyle resim çiziyor ve sanatçı tavrını her durumda ortaya koymayı başarıyordu. Annesinin arzusuyla araladığı şiir kapısından girip bir daha asla geri dönmeyen Necip Fazıl Kısakürek şiir dünyasına izini ince bir çizgi halinde bırakıp gitti aramızdan demiş. Ama ne yaptığını, şiirin dışında başka türlerle de flört ettiğini, roman, öykü, deneme değil mi gibi farklı türlerde de e, başarı gösterdiğini söylemedi bize. Dolayısıyla D'de verilen yargı kesinlikle Necip Fazıl Kısakürek için söylenemez. Ama hocam şurada bir söz var, biz burayı doğrudan alamaz mıyız deme sakın. Kelimeleriyle resim çiziyor diyor. Yani sana resim çiziyor demiyor. Kelimelerle resim çiziyor diyor. Yani betimleme yapıyor, tasvir yapıyor diyor. Dolayısıyla buradan bir şey çıkmaz. D'de verilen yargı kesinlikle ulaşılamayacak bir yargı Necip Fazıl için. O yüzden de cevap D. Bu parçada söz edilen yapıtla ilgili olarak asıl anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Asıl anlatılmak istenen eşittir ana fikir. Yani parçanın genelinde ya da tamamında en çok üzerinde durulan, sürekli yinelenen kavramlar neler? Git bana bul diyor. Bir ana fikir paragrafın genellikle son cümlesinde olur ama bazen de ne yaparız biz bu ana fikri? Paragrafın geneline yayarız. E, hatta böyle gizleriz bazı kelimelerdeki o metaforlardaki anlamı öğrenci bulsun, kendisi bulsun ona fikri deriz. O yüzden bir kelime avcısı gibi sürekli yinelenen kelimelere, sürekli vurgulanan, çağrışım yapılan kelimelere dikkat edeceğiz. Kelime avcısı gibi tek tek aslında kelime arayacağız. Şimdi bakalım neyi vurgulamak istiyor. Angelika'nın unutuşunda anlatıcı ağabeyi Münih'e gönderilen küçük bir kız çocuğudur. Angelika'dan bir yaş küçüktür. Yazar küçük bir kız çocuğunu ustalıkla konuşturur. Onun kendine özel iç dünyasını ayrıntılarıyla yansıtır. Hikayede her şey kız çocuğunun iç dünyasında gerçekleşir ve hikaye okunurken bu söylenenler veya yaşananlar kız çocuğuna uygun değil, onun dünyasında gerçekleşme ihtimali yoktur diye düşündürmez. Masum bir çocuğun iç dünyasında yaşadığı gelgitler okuyucu tarafından yadırganmayacak şekilde anlatılmıştır. Bakın bu yazarın bir marifetidir, bu güzel bir başarıdır. Dikkat edin buraya.
Yazarın gücü de burada gizlidir. Bak geliyor şimdi, benim söylediğimde söyledi. Şimdi ana fikri yavaş yavaş verecek, hazır olun. Okuyucu olarak bir masal gibi olan o kız çocuğunun dünyasına tanıklık ederiz. Angelika'yı onun aynasından görürüz. O aynada merhamet, kıskançlık, dostluk, incelik, empati, ızdırap vardır. Şurası yine çok önemli. Onun dünyasına tanıklık ederiz. Onun aynasında görürüz. Yani yazarın gözünden görürüz Angelika'nın ruhundaki o yaraları dedi. Neydi onlar? İşte merhamet, kıskançlık, dostluk, incelik, empati, ızdırap. Peki Angelika'nın dramını anlatıcının dramı içinde anlamlandırır. Yukarıda söylediğini aynen bir daha söyledi. Okuruz. Bu şekilde kahramanla okurun insan olmak noktasında nasıl buluştuğunu da görürüz. Nasıl bir noktada birleştiklerini görürüz. Kiminle? Kahramanla, yani Angelika'yla okurun insan olma noktasında nasıl bir noktada birleştiklerini, buluştuklarını görürüz dedi. Ana fikir şu sondaki aslında iki üç cümlede verildi ama son cümlede de yazar ne yaptı? Noktayı koydu. Peki bakalım buna dair seçeneklerde ne var? A. İnsanoğlunun değişik hallerini bir çocuğun gözünden aktardı. Evet bu var ama bu ana fikir olarak alınabilecek bir şey değil. O yüzden o çocuğun gözünden aktarmak marifet değil. Sana burada bunu yaparak ne yapmaya çalışıyor yazar, değil mi? O yüzden A olsa olsa çeldirici olur. Cevap bile olamaz. Geç. B. Anlatılanların ekseninde kahramanla okuru birleştirdiği, bak istediğim kelimeyi gördüm. Anlatılanların ekseninde, yani o anlatılanların Angelika'nın ruhundaki o e, gelgitleri, işte çalkantıları, yaşadıklarını anlatarak aslında kahramanla okurun insan olma noktasında nasıl buluştuğunu görürüz demişti ya son cümlede. E, birleşmek, buluşmak anahtar kelimeler aslında eşleşiyor birbiriyle. O yüzden B'de verilen yargı nettir. Cevap B görünür. Diğer seçeneklere de bakalım yine de. Düş dünyası geniş okurlara seslenmeyi hedef seçti. Hiç öyle düş dünyasından falan bahsetmedi. Gönder gitsin. C olamaz. Yaşamın farklı dönemlerinde okunmasının farklı zevkler verdi. Hiç bana öyle şey demedi yani. Angelika'nın Unutuşu adlı kitabı. İşte yirmili yaşlarda okursanız şöyle bir anlam çıkarırsınız. otuzlu yaşlarda okursanız şöyle bir tad alırsınız. Ay bir de kırklı yaşlarda okuyun siz bu kitabı <laughs> falan gibi bir şey yok. O yüzden yaşamın farklı dönemlerinde falan tamamen alakasız bir ifade. D gitti o yüzden. Bu arada çok güzel bir kitaptır, mutlaka okuyun. Eleştirel bir okumanın tadını almada etkili olabileceği. Eleştirel bir okuma yaparsanız kitaptan farklı bir tad alırsınız falan, böyle bir şey asla demedi. O yüzden E de asla benim çıkaracağım bir yargı değil. Ama gümbür gümbür B'de verilen yargı asıl anlatılmak istenendir. Özellikle şu anahtar kelimeleri iyi görmem gerekiyor. Sürekli yinelenen kelimeler okurla kahraman. Okurla kahramanın e, birleşmesi. Onun gözünden görürüz, onun gözünden anlarız, onun gözünden işte e, anlam veririz falan dediği için sürekli B'de verilen yargıdır çıkarmak istediğimiz yargı. Çok uzattık. Cevap bu yüzden B.
Yukarıdakilerden hangisi yazarın parçada sözünü ettiği kişilere yönelttiği eleştirilerden biri değildir? Olumsuzlukları görmezden gelme, beğendiklerindeki eksiği saklamaya çalışma, bakış açısını değiştirmeme, beğenisini körü körüne savunma, nesnel bir bakışla değerlendirme yapma. Divan şiiri tartışılmaz kusurlarına karşın gene de büyük bir şiirdir. Çok şeyler öğrenilecek usta işi bir şiir. Ama bir sanatın başarılı yanlarını görmek, kusurlu yanlarını örtmeye çalışmayı gerektirmez. Şimdi kusurlu yanlarını örtmeye çalışmayı gerektirmez sözü olumsuzlukları görmezden gelmeyi doğrudan çağrıştırır. Dolayısıyla biri ne yapabiliriz? Eleştiri olarak alabiliriz. Beğendikleri şeylerin kötü yanlarını örtmeye çalışanlar yeryüzünde yalnızca kat-, katkısız iyi ile katkısız kötünün bulunduğu görüşüne saplanmış kişilerdir. Şimdi bu beğendikleri şeylerin kötü yanlarını örtmeye çalışanlar beğendiklerindeki eksiği saklamaya çalışma. Doğrudan ikide verilen yargıyı doğrular. O yüzden ikide gider. Şimdi burada e, saplanmış kişilerdir derken aslında ne yapıyorlar bu kişiler bir şeye saplanarak? Bakış açılarını asla değiştirmiyorlar değil mi? Tek bir şeyin doğruluğuna inanıyorlar. Dolayısıyla şu ifadeden de biz ne yapabiliriz? Buradan biri, buradan ikiyi bulmuştuk. Buradan da üçü bulduk doğrudan. O yüzden bakış açılarının değişmediğini saplanmış, belli bir görüşe saplanmış kişilerden doğrudan çıkarabiliriz. Peki bunların çağdaş düşüncenin getirdiği bakış açısına yabancı kaldıklarını söylemek ağır bir suçlama belki ama hiç değilse sevdiğine toz kondurmama duygusallığına düştükleri söylenmelidir. Şimdi sevdiğine toz kondurmama duygusallığı denir. Be- beğenisini körü körüne savunma anlamındadır. Dolayısıyla sevdiğine toz kondurmuyorsa beğendiğine asla laf söyletmiyor. Körü körüne savunuyordur. Buradan da dördü düşünebiliriz. Ama dikkat edersen bu e, kişilere dair nesnel bir bakışla değerlendirme yapmayı çıkaramayız. Zaten nesnel bir bakışla e, bir değerlendirme yapmak demek tarafsız olmak demektir. Yukarıda saydığı bütün özellikler taraflıdır, özneldir, kişiseldir. Asla ne yapmıyor? Beğendiğine toz kondurmuyor. İşte onun olumsuz bir şeyi varsa onu kapatmaya çalışıyor. Aman görünmesin diyor. Yani o kadar çelişiyor ki beşte verilen yargı diğerleriyle. O yüzden hiç okumaya bile aslında gerek yok. Doğrudan en zıt olan hangisi? beş. O yüzden de biz beşte verilen e, yargıyı kesinlikle sözünü ettiği kişi için yönelteceği bir eleştiri olarak kabul edemeyiz. Bu yüzden de cevap E.
Aşağıdaki parçalardan hangisi canlıların biyomekanik ihtiyaçlarını karşılamalarını sağlayan protez ve ortezlerin üretiminde ne tür malzemeler kullanılıyor sorusuna cevap vermektedir? Bu soruyu iyi anlayalım. Canlıların biyomekanik ihtiyaçlarını karşılamalarını sağlayan protez ve ortezlerin üretiminde ne tür malzemeler kullanılıyor? Demek ki kullanılan malzemeye dair bir cevap arayacağız. Paragrafta bu geçecek. A. Kişilerin yaşam kalitelerinin yükselmesi uygun protez ve ortezlere düşük maliyetlerle sahip olabilmelerine bağlı. Bu konuda yapılan çalışmalar en iyi protez ve ortezlerin herkes için erişilebilir olmasının yolunu açıyor. Burada malzemeye dair bir bilgi vermedi. Düşük maliyetten ve herkes için erişilebilir olmasının e, durumundan bahsetti. Dolayısıyla A olamaz. B. Protez ve ortezlerin üretiminde çeşitli malzemelerin kullanılmasına izin veren üç boyutlu baskı ile herhangi bir üretim yöntemiyle tek seferde yapılması mümkün olmayan karmaşık şekilli ürünler saatler içerisinde kolaylıkla üretiliyor. Burada da üretiminin kolaylıkla olmasından bahsetti. Hani çeşitli malzemeler dedi diye hemen buraya atlamayacağım. Çünkü malzemenin ne olduğunu söylemiyor bana. Dikkat et, burada diyor ki bu üretimde çeşitli malzemelerin kullanılmasına izin veren üç boyutlu baskı ile diyor. Yani üretim sürecine dair biraz bilgi verdi burada. E, dolayısıyla kolaylıkla üretilmesi, nasıl üretilmesi gibi bir yargıya değindi. O yüzden B olamaz. C. Katmanlı üretim teknolojileriyle protez ve ortez üretilmesi için ilk önce lazer, optik veya tomografik taramalarla elde edilen üç boyutlu aracın dijital modeli son haline getiriliyor. Yine malzemeye dair bir bilgi yok. Burada da katmanlı üretim teknolojileriyle protez ve ortez üretilmesi için gereken aşamaları anlattı. Önce lazer, optik veya tomografik taramalar elde edilen üç boyutlu aracın dijital modeli son haline getiriliyor dedi. Burada aşamalarından bahsetti. O yüzden C de olamaz. Metaller şekil verilip kalıplanabilmeleri nedeniyle on dokuzuncu yüzyıl boyunca temel malzeme olarak tercih edildi. Metaller yani malzeme. yirminci yüzyılda ise eşsiz özellikleriyle birlikte sentetik polimerler protez ve ortez üretim için birincil konuma yükseldi. Yani başka bir malzeme yirminci yüzyılda tercih edilmiş. O zaman malzemeye dair göndermeleri D'de yaptı. O yüzden cevap geldi. E. Protez ve ortezler yürüyüş rehabilitasyonunda önemli rol oynuyor. Cerrahi müdahaleler, fizik tedavi ve psikolojik destek faktörleri yürüyüş rehabilitasyonunu etkilese de protez ve ortezler önemini korumaya devam ediyor. Burada da yürüyüş rehabilitasyonunda önemli rol oynuyor diyerek hangi alanda kullanıldığını söyledi. Dolayısıyla cevap E'de olamaz. D'de verilen bilgi doğrudan metaller, malzemeler, sentetik polimerler gibi ifadeler içerdiği için doğrudan karşılık vermekte soruya. Bu yüzden de cevap D.
Bu parçada Kars ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Olumsuz bir soru kökü var. Seçenekler kısa. Önce seçenekleri okuyoruz. Bazı özellikleriyle şaşırtıcıdır. Çok eski bir yerleşim yeridir. Bir romanda mekan olarak kullanılmıştır. Geçmişin izlerini hala taşımaktadır. Avrupa'yı yaşam tarzına sahiptir. Konuklarını Baltık mimarisiyle şaşırtan Kars, zarif binaları, tarihi mabetleri ve Ani harabeleriyle Anadolu'nun en sürprizli kentlerinden biri belki de. Şimdi bu cümleden iki şey çıkar. Tarihi mabetleri sözü bizi doğrudan e, geçmişin izlerini hala taşımaktadır yargısına götürür. En sürprizli kentlerindendir derken bazı özellikleriyle şaşırtıcı olduğunu da çıkarabiliriz. Özellikle de bembeyaz bir örtüye sarmalandığı karlı günlerde bir kış günü Kars'ta olmak çoğu zaman kar mavisi manzaralarının tadını çıkarmak için yeterli olabilir. Kar kalın bir yalnızlık beyazı olarak kadim şehrin, kadim, eski, eski şehir değil mi? Çok eski tarihi bir şehir anlamında. Dolayısıyla e, buradan B'yi de çıkarabiliriz kadim şehir kelimesinden. İner ve asırlık çınarların çıplak dallarını buzdan heykellerle çevirir. Asırlık cami kubbeleri yine çok eski bir yerleşim yeri olduğunu, geçmişin izlerini taşıdığını doğrudan yine çıkarabiliriz buradan istersen. Birer şapka gibi konuklarını selama durur. Şehri derin bir yalnızlık beyazına boyayarak koşuşturan kar bir o yana bir bu yana savrularak uzun caddelerin üzerine tüy tüy yağar. Siz iyisi bu şehri zamandan çalınmış bir kış seyahatiyle keşfedin. Orhan Pamuk'un Kar romanı şehrin seslerini duyumsamak için size kılavuzluk edebilir. Ne yaptı? Bir romanda mekan olarak kullanıldığını söyledi. Dolayısıyla C'de çıktı. Sanki bir Avrupa kentindeymiş hissi veren Ordu Caddesi'nde gezinirken yazar Refik Durbaş'ın satırlarına hak vermeden edemez insan. Burası doğuda bir kent olamaz. Yanlışlıkla Berlin'e gelmiş olmalıyım. Şimdi E'de verilen yargıya dikkat etmen gerekiyor. Çünkü Avrupa yaşam tarzına sahiptir diyor. Yaşam tarzından bahsetmiyor ki. Bize diyor ki sanki bir Avrupa kentindeymiş hissi veren Ordu Caddesi'nde gezinirken. Yani Ordu Caddesi'nde gezinirken oradaki binalar, belki çeşmeler, belki işte kurumlar, devlet kurumları vesaire. Yani mimari yapı aslında Avrupa'yı dedi. Ama bize ne diyor E'de? Avrupa yaşam tarzı diyor. Hiç öyle yaşam tarzından falan bahsetmedi. Mimariye dair bir vurgu var burada. Dolayısıyla E'de verilen bilgi Kars ile ilgili kesinlikle söylenemez. Cevap E.